İsmim Hasan Hüseyin Dal. Yaklaşık 25 yıllık operatörüm. Ağırlıkla grader operatörüyüm. Konforlu, estetik bir makina. Zaten kendim bizim şu an kullandığımız makine 670 GP marka. Operatörünü bilhassa çok düşünmüş. Konfor olarak, estetik olarak yani operatörü yormayan, günlük kullanımda yani biz 9-8 saat civarı çalışıyoruz ama yani yorulduğumu hissetmiyorum makinede. Bıçak ise estetiği olarak, genişlik olarak, uzunluk olarak, kabin içi rahatlığı, kabin içi konforu, kabin görüşü, rahatlık olarak bir konfora sahip. Konfora sahip. Çok kuvvetli, güçlü bir makine. Bıçak zora geldiği zaman makine kendi kendine durması, o çok önemli. Yani bıçak her türlü bir cisme, sert bir cisme değdiği anda makine kendini durduruyor. Hem direksiyonunu koymuş, hem joystickler açısından çok rahat bir fonksiyona sahip. Yani kabin görüşü, bıçak görüşü, malzeme sererken çok rahat bir görüş sağlıyor. Genellikle özelliklerini anlattık. Güçlü bir makine, sistem olarak çok gelişmiş bir makine. Daha özellikleri mesela kodlamalarda, serimlerde, santimetre serimlerinde daha özellikleri var. Yani rahat, güçlü bir makine. Alana, binene hayırlı olsun derim.